Bir varmış, bir yokmuş. Üç bilge keçi artık ormanın en bilgili, en cesur ve en sevilen hayvanları haline gelmiş. Yaşadıkları bölgeye baraj yapılmış ve yakınlarda güzel bir göl oluşmuş. Bu göl sayesinde herkes suya kolayca ulaşabiliyor, doğa canlanıyormuş. Ama bir gece gökyüzü yine simsiyah olmuş. Yağmur başlamış. Fırtına öyle güçlü esmiş ki sabaha karşı barajın yan duvarında büyük bir çatlak oluşmuş. Ormanın yaşlı baykuşu hemen keçilere haber vermiş. Huu, huu. Eğer baraj taşarsa hem yuvalarınız hem de tüm orman sular altında kalabilir. Büyük keçi çatlağı tamir etmek için bir plan yapmış. Ortanca keçi köylülere haber vermek üzere yola çıkmış. Ama sorun şuymuş. Göle en yakın nokta dağın diğer tarafındaymış ve yolu geçmek gerçekten çok zor ve çamurluymuş. Küçük keçi sessizce öne çıkmış.
Ben gidebilirim. Hem çok hızlıyım. Az da olsa yolu hatırlıyorum.
Ortanca keçi,
Ama tek başına olmaz.
Büyük keçi, hep birlikteyiz. Cesaret yalnız olmak değil, birlikte karar vermektir kardeşlerim. Üç birlikte yola çıkmışlar. Kaygan kayalardan geçmiş, çamurlu yolları aşmışlar. Büyük keçi yük taşımış, ortanca keçi yön gösterip, küçük keçi de en hızlı gidip yardım istemiş. Sonunda insanlar gelmiş ve barajı onarmışlar. Orman kurtulmuş. Küçük keçi gözleri parlayarak sormuş.
Cesur oldun mu sizce?
Büyük keçi başını sallamış. Sen sadece cesur olmadın, cesareti tamamladın. O günden sonra keçilerin adı sadece bilgeliğiyle değil, kalpleriyle anılmış. Sonra, sonra ne mi olmuş? Gökten üç elma düşmüş. Biri korksa da ilerlemeyi seçenlere, biri birlikte cesurca yürüyenlere, biri de bu masal serisini baştan sona izleyen harika sizlere. İyi geceler.